Aslında şuna bağlanmıyor mu? Abi iyi olduğunuz bir alanda çalışın, iş yapın, üretin. Zaten hem kötümserliğiniz azalacak, hem güçleneceksiniz, hem hayata tutunacaksınız, hem insana faydalı olacaksınız.
Çok doğru. Çok doğru.
Aslında olay boşluktan ve işsizlikten tırnak içinde kaynaklanıyor.
Çok doğru. Doğru, doğru. O yüzden yaratıcı türün hakkını verin diyorum. Yani dünyada koleksiyonu yapılacak milyonlarca nesne var gerçekten.
Evet.
Dünyada sanat üretebilecek sınırsız bir alan var. Diğer alanlarda yaratıcı olmanın sınırsız yolu var. Başka türlü bu kadar zor bir dünyada ayakta kalmanın, dengede durmanın, huzur bulmanın yolu yok. Bir gün bitecek ve yarın bitecek. Bak, ölüm bilincine baktığımız zaman insan ölüm bilincine sahip tek tür. Ölüm bilincine sahip bir tür bunu algıladığı için çok zorlanıyor. Nostalji tutkun var. Diyorsun ki işte geçmişteki müzikler çok güzeldi. Yok, geçmişteki müzik türleri güzel olduğu için yapmıyorsun bunu. Geçmişe öykünüyorsun çünkü zamanın sonlu olduğunu bildiği için. Geçmişi düşünerek alanını genişlettiğini düşünüyorsun. Ben bu zaman dilimini yaşadım diyorsun mesela bu uzun. Geleceği projekte ederek bir de geleceği algılamaya başlıyorsun. O yaşam dilimini yaşadığın şu andan şöyle bir genişliğe, böyle doğrusal bir genişliğe doğru götürüyorsun. Bazen sana dert veriyor, tasa veriyor. Bazen korkutuyor kaygı, belirsizlik ortamı, gelecekle ilgili tüm temasların ama ne yaparsan yap şu anı yaşamaya devam ediyorsun. Yargısız farkındalık dediğimiz o mindfulness'ın, yani akışta yaşa demiyorsan, yani carpe diem gibi savrul ve önüne gelen bam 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 Allah ne verdiyse yaşa demiyor. Diyor ki yaşadığın zamanın farkında ol. Geçmişle ilgili tabii ki deneyimlerinden faydalan. Gelecekle ilgili tabii ki projeksiyon yap ve daha iyiye nasıl ulaşırım? Ki bence daha iyi olan, daha dengeli olan, ama anı yaşamaya devam et diyor. Bütün mesele burada düğümleniyor. Mindfulness BDT'de bir modül ama aynı zamanda bir felsefe.
Evet.